Merhabalar sevgili dostlarım. Yasmine Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar cümleten. Nasılsınız dostlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de oturuyordum. Şöyle kahvemle birlikte başladım. Nescafe'mi yaptım dostlarım. Çok sevdiğim kupalarıma koydum. Çok seviyorum ben bu kupalarımı arkadaşlar. Bu sarı, pembesi var, yeşili var. Böyle arkadaşlar. Barış da buraları dağıttı. Değil mi oğlum? Barış ne yapıyorsun paşam sen? İşte böyle sevgili dostlarım. Mandalina yedik. Orada kabukları <laughs> kaldı. Böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz sevgili dostlar?
Deniz.
Şöyle kahvemi de içeyim.
Bu altı niye böyle altı? Bu altı niye böyle?
O altı değil Barış.
Şu an saat on ikiyi geçti
Ne?
Altı değil büyük ihtimalle.
arkadaşlar.
Harf o.
Oturuyoruz biz çocuklarla.
Nasıl nasıl,
Kahve, kahvemi yaptım. Kahve iç, içiyorum.
nasıl altısını?
Kahvemi içtikten sonra belki yatarız Barış'la.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Barış bebek nereye gittin? Gel anneciğim.
Senin kupan var mı?
Var.
Bakayım.
Burası da benim ağaç <laughs> köşem oldu arkadaşlar.
Bakayım altınlarıma.
Neyi anneciğim? Ne?
Altına bakayım.
Neyin altına? Neyin altına paşam? Arkadaşlar kauçuğum. Bu da asma. Sarımsaklar büyüdü arkadaşlar. Asmanın dibinde. Şunlar da benim ağaçlarım. Büyüyorlar arkadaşlar. İçeriye aldım bunları soğukta. Bu hurma. Balkonda göstermiştim ya arkadaşlar sizlere. İçeriye aldık hurma. Bu da şey, e, lavanta. Ta yazın arkadaşlar Burdur'da mola verdiğimiz yerde ben benzincide, benzinci dikmişti bunu.
Senin kupan var mı anne? Anne.
Benzincinin bahçesinden köküyle söktüm. Böyle suya koydum, öyle duruyor.
Anne, senin kupan var mı?
Efendim oğlum? Var oğlum. Lavanta. Bir tane dışarıda var, dikmiştim.
Bana gö- ben
Bu da aloe vera ama bir türlü büyümüyor.
ve kupana bakacağım.
Bu da dut.
Kupaya bakacağım.
Beyaz dut. Orada içiyorum ya oğlum Nescafe bardağım. Bu da mandalina büyüyor arkadaşlar. Ondan sonra bu da elma. Yapraklarını töktü, döktü. Tekrar buradan yaprak çıkarıyor. Bu da yedi veren dut. Bu da erik herhalde arkadaşlar. O da büyüyor. Şey nerede? Heh. Bu da limon. Yeni dünya bu da herhalde. Ondan sonra arkadaşlar böyle büyüyor ağaçlarım.
Bu da yeni çıktı. Bakın bu da ne ağacı bilmiyorum vallahi. Yeni çıktı bu da. Artık bilmiyorum yani neyi nereye diktim, neyden ne çıkacak hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar, sevgili dostlar. Böyle çıkıyorlar. Böyle işte sevgili dostlarım. Ağaçlarım büyüyorlar. Yazın bunları dışarıya alacağım. Büyüsünler bakalım. Bu da limondu.
Anne, senin kupan var mı göremiyorum.
Yapraklarını döktü yazık, tekrar yaprak çıkarıyor. Bu çok güzel büyüdü. Böyle işte arkadaşlar. Burada da menekşelerim var. Menekşelerim kötüye doğru gitti.
Deniz.
Onları tekrar canlandıracağız.
Bu son yapma dilim.
Böyle sevgili dostlar.
Bu son yapma dilim.
Nescafe'mi de şöyle koyayım. Size veda edeyim. Arkadaşlar elli dördüncü yemek vlogda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Senin, senin kupan var mı anne?
Görüşürüz arkadaşlar. Dostça kalırız. Var anneciğim kupam.
Hani göremiyorum.
İşte bu işte bak. Bu.
Bu mu kupa?
Evet anneciğim, Nescafe içmek için.
Dur.
Öyle. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Oldu. Cümleten iyi geceler dileyim artık. Görüşürüz dostlarım.